Şey gibi hissettim ha. Sanki yancıyım kanalda.
<laughs> Ben de köşedeyim.
Masanın köşesi. Beni oturttuğun yere bak. Allah'ım yarabbim. Selam ben Uras.
Ben de Alper.
Tanıyorsunuz Alper'i. Alper'im, Melih'i almıştım at ya da öpe konu. Şimdi sen.
Melih'ten sonra ilk ben miyim?
Evet, ilk sensin. Hatta artık bundan sonra at ya da öplere konuk alacağız.
Evet.
O formatın başlangıcı sensin hayırlısıyla.
Vay süper. Bravo. Güzel adam.
Alkışlıyor.
<laughs>
Hesap oğlum. Sekom niye alkışlamıyorsun ya?
Kanka meşguldüm, elim dolu.
Sekom eli doluyken alkışlayamıyor. Öyle bir özelliği yok benim Sekom'un.
Neden acaba?
Neden acaba? Hadi başlayalım. Şimdi Alper'im bak.
Bu nedir abi?
İlk olay bu. Ne diyor burada?
3 yaş ve üstü.
Ben oynayabiliyorum bununla. Ama Seko maalesef.
Evet biz <laughs> tam sınırda.
Seko maalesef. 6 ay sonra Seko oynayabiliyor.
<laughs>
Manyeto, Speed, Siper.
Ya şeye benziyor. Beyblade'in şey versiyonuna benziyor yani. Yo-yo'ya benziyor tipi. Ben tip olarak gidiyorum.
Ne karaktersiz bir şeymiş bu ya.
Hani ne? <laughs>
Böyle bir şey olur mu? Her şeye benziyor.
Abi senin şu meşhur pembeyi çıkartmadan olmaz ya.
Tabii tabii pembe. Evet doğru söylüyorsun abi.
Buyur.
Al istersen o şeref senin. Ama dikkat et kanka.
Oo teşekkür ederim, dur.
Lazer keskinliğinde öyle diyeyim sana.
Ne diyorsun? Ama bantı zor kesiyor.
Lazer de bant kesemez. Şeffaf ya.
Heh, doğru.
Isıtarak kesiyor biliyorsun lazer. Çıkarttık aleti. Bir tane toparlak çıktı. Sekom'un ihtiyacı var. Sekom.
Kanka inceleyin de sonra.
Sonra vereceğim ben sana onu. Tamam. Bunu kanka artısı var eksisi var.
O ne? Artısı bu şey. He.
Anam.
Mıknatıslı.
Evet. Ne oldu? Taktık.
Ortasına mı? He, onu parmağına geçiriyorsun.
Evet.
Atıyorsun, yakalıyorsun havada.
Ha şurada bir bant var kanka. Bak gizli bir şey var burada.
Allah Allah.
Bu bandı çıkartıyoruz.
Biz niye hiç şu kutuya bakmıyoruz genel olarak?
Kanka hakaret addederim.
<laughs>
Kullanma kılavuzu mu kullanacağız yani?
Ben kullanıyorum kardeşim.
Böyle bir şey olur mu ya? Bak şuradan bir şey çıktı bak. Şunu da çektik mi bu?
He, tamam sen uğraş ya. Sen uğraş.
Heh, yanıyor şu an, yanıyor bak kımıl kımıl Sekom. Tamam taktık. Böyle mi sallıyoruz?
Atacaksın abi topu, havada yakalayacaksın.
Olmuyor.
Sen okumazsan daha çok şey çekersin.
Ya adama bak, kanala geldi.
<laughs> Hayır bak diyor ki.
Bir de işimizi öğretiyor. Kanka al al, madem sen öğrendin yap.
Bak diyor ki ilk başta şunu çevireceksin diyor. Ondan sonra bununla böyle kontrol edebiliyorsun diyor. Anlıyor musun bak? Anladın mı ya?
Anladım.
Ne oldu? Orası efendim. Allah.
Ya oğlum.
Bak şöyle diyor ki sonra şöyle Allah.
Çok güzel kontrol ettin onu.
Evet müthiş kontrol et.
Gerçekten.
Ama olayı buymuş yani bak.
O zaman şuradaki resim palavra. Havada böyle hareketler falan. Burada da bak kandırıyor.
Yo havada değil ki o yerde.
Tabii işte burada görsel şey yapmış ben zannettim.
İşte
Bak al işte.
Bak yaptı abi adam işte.
bak işte şöyle abi. Bu biraz görünenin çok çok altında bir ürün diyebiliriz ya.
Değil mi?
Bak şöyle ittiriyorsun şey yapıyorsun.
Colorful flash lamp diyor bir de bak. Colorful renkli diyor. Lamba var bunda diyor.
Evet.
Yaptığı şeye bak ya. Gerçekten böyle sinirleniyorum kanka.
Evet buna kaç?
Clickbait oğlum bu.
Bu bayağı clickbait. Kaç liraydı hatırlıyor musun?
Nereden baksan da 30-40 lira da vardır bu ha.
At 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 at. Ya da atma, 30-40 lira fazlaymış.
Sekom'un buna ihtiyacı var. Sekom sen bunu al.
Adam onayladı, o da biliyor.
Yok bilmiyor.
Yok ben bilmiyorum.
Bilmiyor. Evde onu kullanırsın Sekom. Attık.
Niye vardı ihtiyacı?
Kamera kayıttayken söylemeyelim.
<laughs>
Şuradan bir ürün atsana bak, ben orada oturuyordum.
Şu mu?
Heh, burada oturuyordum. Eşyaları oraya dizdim. Sonra Alper yanıma oturdu. Bir baktım Alper'i duymuyorum. Biliyorsunuz sağ kulakta benim bir sıkıntı var.
Aynen öyle bir şey.
Varmış. Ben de bilmiyordum bu arada.
Evet.
Geçen günkü videomda.
Harbi mi? Abi ona açıklık getireyim. %20, 15-20 gibi duyuyor. O da duymamak gibi bir şey.
E tabi.
O alet de küçük bir hoparlörmüş aslında. Sonra bana uzmanlar falan mail attı. Hani zarar verebilir. Doktor kontrolünde kullanmak lazım tabii ki. %100 öyle.
Tabi doğru.
Ama çok ilginç. Yani iki kulağımın aynı anda aynı güçte duyması çok ilginçti.
Ne zamandır?
Yani herhalde bir 20-25 sene rahat var yani.
Bayağı olmuş.
Tabii yani kendim bildim bileli vardı yani neredeyse. Neyse bu da ip. Abi bu çok acayip.
Ha bu şey değil mi? Üstüne şey geliyorsun böyle üstünde yürüyorsun.
Tabii tabii. Şimdi Musab buradan tutacak. Tut Musab, sen yürü.
Değil mi?
Sen yürüyeceksin, dur.
Ben yürüyeceğim tamam hadi.
Şu an Alper Rende. Neydi bunun adı?
Bunun nasıl imkanı yok ya.
Cambazlık kanka, dur gözünü sevdiğim ya. Gözünü sevdiğim.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Aynı o ip. Aynı o ip.
Ben bir kere yürümeye çalıştım onda. Sıkıntı oldu.
Olmaz. Zaten aşırı zor.
Sıkıntı oldu evet. Sekomo işte uzman.
Öyle mi?
Tabii böyle bak bunun yarısı kadar düşün ipi. Takla atabiliyor havada.
Şaka yapıyorsun. Seko neymiş ya?
Üstünde zıplıyor. Tabii oğlum.
Harbiden benim sekom benim sekom diyorsun ya.
Tabii canım, Van Damme seko.
<laughs>
Kanka serviste otururduk. Bacakları böyle iki koltukla açardı. Bak ciddi söylüyorum sana.
Abi siz bu arada 20 yıllık falan arkadaşsınız değil mi?
Çok çok eski ya.
Ben çok şaşırdım ya.
Tabii canım.
Harbiden senin sekon yani.
Tabii canım ya. Sekoma benden başkası sekom desin. Alnını karıştırırım ama anası bile buna seko diyor.
<laughs>
Emel teyze. Niye Serkan ismini koydular anlamadım.
Herkes söylüyor.
Neyse. Şimdi bu bir taşıma aleti kardeşim.
Nasıl yani?
Nasıldı ya? Bunu böyle ağır bir şeye böyle sağ tamam. Geçir ellerini şuradan, tamam mı?
Tamam.
Bunu da geçir. Sonra bunu alttan saracağız. Ben de geçiriyorum. Ağır bir şeyi bununla çok rahat taşıyabiliyormuşuz. Onu deneyelim. Bak şurada bir dolap var.
Hadi bakalım inşallah.
O dolabı gözüme kestirdim. Sekom ne diyorsun? Taşıyabilir miyiz onu?
Taşırsınız.
<laughs> Olmazsa sen de el atarsın Sekom.
Şunla nasıl taşıyacağız ki?
Göreceksiniz. O ne oğlum?
Abi yağmur yağıyor. Bunu şey mesaj sesi olarak aynen benden çaldılar.
Oğlum adamın ağzından mesaj sesi çıktı.
Yani buradan o şirkete sesleniyorum. Sesim kullanmasın.
Oğlum o ne lan öyle?
<laughs>
Hayatımda duymadım. Bizim de ya benzetmek gibi olmasın.
Bizim de böyle yeteneklerimiz var. Kendi çapımızda. <laughs> Hiçbir işe yaramayan. <laughs>
Bizim de böyle biraz enteresan bir arkadaşımız var. O da ağzından kuş sesi çıkartıyor.
Aa kim o?
Hem de bütün sülale çıkartıyor kanka. Çoluk çocuk, dayı, yenge hepsi kuş sesi çıkartıyor. E bu böyle mi lan?
Bak şimdi geçirdik. Sonra?
Bence şu diğerine geçir. Dolu ha. Dolu yani.
Dolu dolu ağır hani şey değil de.
Hadi bismillah.
Geçirdim.
1, 2, 3.
Evet. Sanki
Ağırlığını yok etmiyor.
bence dolap için uygun değil bu. Yani ya da direkt komple uygun değil. Bence
Yok ama böyle şeyler taşıyorlar ya. Bu...
Taktiği söyleyeyim mi size?
söyle.
Ha söyle.
Alper'in bir ucunu sen buradan tutacaksın. Senin bir ucunu Alper oradan tutacak.
El ele mi tutuşuyoruz? Ne oluyor?
İp ipe.
O eksik. Videoda o eksik.
<laughs> He.
Oldu mu? Ha mı? Bilmiyoruz daha ha mı?
<laughs>
<laughs> Kaldır.
Aa, sen de içine ne koyduysan Uras abi.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Ay.
Hani gerçekten bak, bırak bunları. Kaldırmaya çalış.
Ama işte buradan kaldırılmaz zaten bu.
Anladın mı işte?
Doğru.
İşe yarıyor.
Doğru. Yani burada tutamacı olmayan bir şey için özellikle bayağı başarılı.
Evet. Aynen. Hı hı.
Doğru. Şu an.
Ama ağırlığını yok etmiyor.
Tabii canım zaten öyle bir şey imkansız yani.
Yani çünkü bazıları var Belden alıyor falan filan, ağırlığı dağıtıyor bilmem ne.
He.
Ama bu tür şeyleri taşımak için birebir.
Yani evet, yine de kolay değil. Bayağı yordu yani 2 saniye.
Değil değil canım, bak bir yerden şu an ter akıyor.
Aynen.
Yüzündekini görüyorsun.
Aynen. Bir de kim aynen.
Ama diğer tarafı henüz daha görmüyorsun. Oradan da ter akıyor.
İnşallah da görmeyeceğim.
Yok yok, öyle bir şey yok.
<laughs>
<laughs> Öpüyor muyuz?
Ben öpmüyorum, sen?
Kanka vallahi bu işi hamallık olanlara Allah kolaylık versin.
Çünkü yok, yere düştü, bayağı öpülmez bu saatten sonra. Evet, gerçekten çok zor iş.
Zor iş yapıyorlar. Sen bir gün hamallık yap videoda.
Mantıklı.
Gerçekten eşya taşımak zor iş.
Doğru. Vallahi mantıklı.
İnsanlara kolay gelsin. Yani onlar belki öperdi ama biz attık. Abi bu sana. Sana hediye bu.
Ay çok teşekkür ederim ya.
Bunu sen artık kanala girerken videolarına bunu giyersin. Beni hatırlarsın giyerken.
Bu giyilecek bir şey mi? Aa, ha, giyilecek bir şey.
Tabii sana kanal kostümü veriyorum ya. Hem de bol bol açıklamalı, bol etiketli.
Abi çok iyiymiş. Aa.
Dinozor, her videonda dinozor etiketini rahatlıkla kullanabilirsin.
Bak bu şey işte. Ben sumocu olmuştum bir videoda, böyle sumo kıyafeti.
Heh, evet, evet, evet.
Onun şey versiyonu.
Onun dinozora binmiş insan versiyonu.
Aa, <laughs> çok çok iyiymiş.
Allah ne olan düştü?
Allah kırdım.
Aa, bunun şişirme aleti düştü kanka. Burada sert bir şey var. Ha, bu bunun pervanesini mi çalıştırıyor abi?
O pervanesini çalışıyor. O şey, beline takıyorsun onu.
Bayağı da büyükmüş. Pervane kayboldu.
Yalnız bu çok güzel ürünmüş ya.
Harbiden güzelmiş galiba.
Bunu öpeceğiz gibi duruyor, söyleyeyim.
Harbi mi diyorsun?
Öperim.
Duracağız.
Dinozordan alırım bir dudak. <laughs>
Sen giyeceksin mi? Sonra ben giyeyim. Misafirsin.
Olur tamam, hadi giy.
Ama önce şişireceğiz mi?
Hayır, o üstümüzde şişiyor.
Ay çok eğlenceli.
Dur giyiyorum şöyle direkt, ayağım çıkacak mı aşağıdan ona göre.
Adam tecrübeli kostüm konusunda. Bak buradan bence ayak çıkacak.
Ha, çıkacak. Bu ne taraf önü? Ha, şu taraf önü.
Bak kafa burası kanka.
Ha, tamam önü.
Tamam sen direkt öyle giyeceğim bunu. Sokabildin mi?
Düşmek üzere.
Allah. Oluyor oluyor oluyor.
Çirkinleşti orada. Hadi. Ah! Şimdi ne yapıyoruz? Şu tuşa basacağız. Bak duyuyor musun sesi? Şişiriyor.
Aa, kanka yalnız sana kabaran bir şeyler var. Ben orada durmayayım.
<laughs> Bence de o biraz sağlıklı değil.
Bu ne lan böyle? İnsanı kötü hissettiriyor.
Bu ne?
O da kanka onu tutuyorsun bu.
He. He şu.
Abi şişti bile ya.
Abi şişti.
Ana.
Hemen şişti ya.
Şu şimdi bacaklar şişecek.
Abi şuna bak, çok iyi. <laughs>
Bence abi bunu biraz indireceğiz.
Çok güzel oldu. Bu dinozor olduğuna emin miyiz bunun?
<laughs> Abi inşallah öyledir. Abi bence çok iyi.
Abi.
Çok iyi oğlum.
Çok iyi.
<laughs> Oğlum bugüne kadar şurada gördüğüm en güzel ürünlerden biri bu. Ana. Kanka dur dur bak şu ayak.
Abi bir de bak kafasını da istediğin yere böyle şey yapıyor.
Kanka öyle kafalı mafalı lütfen. Dur şunu da şöyle ayakları da kapatacağız. Oğlum çok güzel oldu lan.
Abi çok iyi. Sende de bir görmek istiyorum.
Ben de dökeceğim baba. Neydi Salih Reis ne diyordu? Baba ben de dökeceğim. Tamam baba ben de dökeceğim. Oğlum çok güzelmiş lan bu. Harbiden güzelmiş ha.
Yok bu güzel. Ağzına soktun dinozorun.
Ben öyle seviyorum. Allah kahretmesin, düşmezse iyidir. Oluk oluk terledim, yemin ediyorum oluk oluk terledim ya. Alper.
Heh, ters mi giydin?
Bu galiba böyle kaldı. Heh, tamam dur Sekom'a döneyim de. Sekom'a döneyim. Yanlış anlaşılmasın.
Şu süreç kötü. Yani <laughs>
Şu süreç çok kötü kanka, biraz önce kendimi çok kötü hissettim. Önünden çekildim adamın, o yüzden arkadaşlar size değil Sekom'a dönüyorum şu an. Bir kabalık olmasın.
Abi inanılmaz güzel görünüyor ya.
Tamam. Ya Seko bayıldı. Al Seko. Al sen de giy.
Bundan ben de alacağım, yemin ederim ya.
Oğlum harbiden çok iyi.
İnanılmaz güzel.
Oğlum çok iyi lan. Bence al bunu sen kullan.
Ay abi çok iyiymiş.
Bu tam Aras Karafillik işi ha, ben sana söyleyeyim. Böyle gideceksin adamın yemeğinden. <laughs> Kanka.
Güzel abi, bu öpülür.
Bu öpülür abi.
Şu durumda öpme, şu durumda öpme, şu durumda öpme. Şu durumda öpme ya. Allah Allah.
Hayır, senin için fesat olma.
Kepsi var.
Var doğru. Kepsi var.
Ekşi sözlüğü var.
Orayı Seko Bey.
Çıkartayım öyle öpelim kanka.
Ay, öpmeseydim iyiydi abi.
<laughs>
Ben oraya şimdi laf diye ineyim. Sonunda.
Al şimdi öp kanka. Al. Ben de öpüyorum. 10 numara alet. Şimdi bu sizin dünyadan. Bu Orta Dünya.
Elf. Şey.
Orta Dünya Merkez Camii'nin yanındaki dükkandan aldım bunu.
Kimlerin kulağı büyüktü? Elflerin mi?
Elflerin. Kanka benim kulağım böyle.
Değil mi?
Duymayan kulağım bak.
Aa evet. Bakayım peki diğeri?
Diğeri normal insan kulağı.
Aa harbiden.
Elf kulağı. Ve işin komik tarafı oğlumun da böyle.
Aa.
Çocuk benim anahtarlığım gibi kanka, küçük.
Bunu nasıl şey yapacağız?
Bunun içi neresi? Bunların harbiden bak bu sefer şaka yapmıyorum, uzmanı şu an kameranın arkasında.
Bizim sekomuz.
Tabi tabi orta dünyalı seko deriz biz ona.
Kanka bak burası böyle dışa geliyor.
Ha.
Demek ki bu abi o sağ kulak, bu sol kulak.
Aynen.
Kostümlerden gittik bugün ha. Oldu mu?
Vallahi ben sokamıyorum.
Ben böyle büzdüm, öyle sokmaya çalışıyorum. Oldu mu? Çok mu emanet durdu?
Çok emanet durdu.
Şimdi dönmeden kötü.
Bak dönünce güzel.
Kanka kulak...
Benim.
Senin daha güzel oldu abi.
Hayır seninki... Abi benim kulak büyük.
Seninki cuk oldu.
Ondan. Ya şuna bir el atsanıza.
Peki amacı ne hocam?
Kospilav. Kospilav kanka.
Cosplay.
Aha.
Evet. Yani şey.
Diyelim sen bir sabah kalktın. Ben dedin kospilav yapacağım, elf olacağım. Hemen kulağa yapıştırdın gitti.
Sonra yapıştırıyorsun.
Zaten tipinde elflere benziyor. Sakal kanka biraz fazla sende.
Evet. Doğru. Sakalı kestim mi elf.
Oğlum ben sana dikkat ettim şimdi.
Hı.
Senin gözlerin Japon animasyonları gibi. Kocaman oğlum gözlerin.
Ha kocaman abi. Bana herkes şey diyor. Bu Snapchat'te büyütme şey efekti var ya.
Ha ben senin thumbnail'lerini büyütüyorsun zannediyordum lan.
Onu mu yapıyorsun diyor falan. Yok, benim thumbnail'lar orijinal.
Böyle bir şey olur mu?
Büyük. Benim direkt surat thumbnail. Hani <laughs> tabii YouTuber doğdum.
Ana! Sen bir de bununla kanka şey yap bak ne oluyor.
Yalnız işin enteresan yanını biliyor musunuz abi?
Heh.
Görünmeyen kulaklara taktınız göremiyorsun.
He. O zaman şöyle muhabbet edeceğiz abi.
Sekom böyle çok kritik zamanlarda ortaya çıkar.
Oldu mu? Biraz yamuk duruyor gibi.
Oldu oldu.
Ha.
Seninki şahane oldu ya.
Seninki kanka elften şey diye Mr.
Elf olur mu bende o zaman?
Spock'lığa transfer şey oldu seninki.
<laughs> Doğru.
Ne güzel takmıştım oğlum ya.
Bir tane şeyi takamıyorsun.
Neyse ne diyorsun abi?
Abi bilmiyorum, çok etkilenmedim yani çünkü şimdi cosplay yapacak olsam bunu 5 dakikadan fazla dayanamam.
Değil mi? Doğru. Dinozor gibi değil.
Çıkartacağım hatta. Yok değil. Zaten atmadan kendini bırakıyor.
Evet, kendinden atmalı.
Direkt kendini atıyor.
Kendinden atmalı.
Attık gitti.
Attık.
Ne diyor? Moonlight yazıyor ama.
Kanka bunu şey yapmadan Instagram fenomeni olamıyorsun.
Şaka yapıyorsun. Ben de diyorum ki niye milyon olamıyorum?
Yasak.
Bu yüzden.
Yasak. Ben de daha yeni aldım. Kanka bir de beni sevmiyorlar.
Aa niye?
Beni sevmiyorlar. Instagram'da beni takip etmiyorlar.
Abi sorma beni de ya.
Kaç oldun Instagram'da?
500 bin.
Oo sen beni tura az kalmış.
Abi.
Benim 350 bin.
Aa çok ayıp etmiş arkadaşlar.
Vallahi. Canları sağ olsun ya.
Bunu atıyorum.
At at. Asla.
Birazdan ben açacağım gibi duruyor bunu.
Burada bir.
Aha.
Ana.
Aa.
Anam.
Aa çok iyiymiş bu ya.
Oo. İşte bununla ancak Instagram fenomeni olabiliyorsun.
Bak şimdi kaç takipçin var?
Şu an oldu 772 bin.
Anında daha paylaşmadan bile.
Anında hemen ikiye katladı.
<laughs>
Bak şimdi bak. 772 bin hop 346 bin.
Hop. Hop.
772 bin hop 346 bin. Kanka şaka bak.
Abi bu arada çok güzelmiş.
Çok güzel.
Bir bakabilir miyim? Aha çok hafif bir şeymiş bu.
Çok güzel oğlum.
Nasıl değiştiriyorsun? Bende niye değişmiyor bu? Bozdun mu?
Ha bozdun mu, ne yaptın?
Aldığım gibi bozdum mu? Aa.
Heh, şu renk en güzeli. Dur dokunma.
Evet bu kanka şey kanlı ay.
Şu.
Öyle bir ay tutulması var ya.
Kan. Bu bana böyle daha çok şeyi anımsattı. Böyle işte hani çizgi filmlerdeki efektleri şeyleri, Aduket falan gibi böyle bir şey.
Harbi mi diyorsun?
Powerball falan. Bunu bırakacağız bir yere, yanacak duracak o, böyle ellemeyeceğiz.
Evet tabii canım, lamba bunu elde oynamayacak.
Bunun bir şeyi olması lazım ya. Böyle tutamaç bir şey olması lazım. Bak burada olabilir.
Adam illa kullanma kılavuzu okuyacak.
Bak. Hayır, kullanma kılavuzu değil bak.
Böyle bir şey olur mu ya?
Görüyor musun?
Ha, tahta çıktı.
Üstüne koymalık. Ya biliyoruz da konuşuyoruz. Niye öyle oldu o? Dur dur, o öyle değil o. Ha, dur dur.
Heh o.
Ha, şunu da şöyle birleştireceğiz bunu. Bak şimdi. Şunu da şu.
Kanka şu beceriksizlikle ben ürün inceleme kanalı alıştım ya.
Bak. Heh.
Evet. Harbiden böyleymiş. Bunu bundan sonra yok.
Onu tam atıyoruz artık. Öyle mi?
Kanka kullanma ya.
Şu an hala ilk üründeydik, o kullanma kılavuzunu şey yapmasaydık. Hala topu çevirmeye çalışıyorduk. Söyleyeyim ama sen bilirsin.
Laflara bak, görüyor musun?
<laughs> Haklı değil miyim Seko?
Böyle bir şey olur mu?
Kanka biz bunu nereye koyacağız diye tartışıyorduk şu an.
Ha.
Evet. Ben biliyorum.
<laughs> Bu öpüldü canım.
Bunu öpüyoruz değil mi? Öpüldü. Sen de öp. Öpüp vermen daha güzel. Buyur Sekocuğum. 10 numara ürün. Artık bundan sonra kanka Instagram var ya senin koptu gitti.
Ama Seko'ya verdim.
Ama elimizdeydi. 8-10 milyon kişi olur senin Instagram 2 saate.
Vay, hadi inşallah. Hadi inşallah.
2 saate tamam o iş. Bu arada Instagram'ları bir yazalım mı be Seko? Hayrına be.
Hadi Seko bize bir kıyak yap şuralara ya.
Bir like bir şey. Yapıştır gitsin.
<laughs> Eyvallah.
Alper'cim çok teşekkür ederim ya.
Abi ben teşekkür ederim. Vallahi çok eğlendim.
Valla 10 numara video oldu. Zaten Alper'in kanalına abone değilseniz her türlü abone olursunuz.
Çok güzel oldu.
Bayağı iyi oğlum kanalın.
Bekleriz. Harbi mi?
Valla gerçekten de.
Vallahi samimiyetle mi söylüyorsun?
Bir kere uğraşıyorsun ha. Ben abi uğraşılan işleri seviyorum.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Yani o metro işi falan filan. Dedim sana aklımda vardı, izinlerini bile aldım ama fırsat bulamadık.
Teşekkür ederim. Hı hı. Hı hı.
İyi ki adam akıllı yapmışsın.
Eyvallah abi, çok sağ ol.
Yani gerçekten tebrik ediyorum.
Ya bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İnşallah karşılığını alırız.
Alırsın alırsın. Allah çalışanı sever. O yüzden çalışan da kazanır abi.
Aynen öyle.
Çok teşekkürler tekrar.
Ben teşekkür ederim.
Sekon var mı söyleyeceğin son şey?
Sevindik abi, mutlu olduk Alper'i görünce.
Ben de abi seni çok merak ediyordum ya özellikle. Vallahi biz
Gideyim mi ben?
Sonra da konuşuruz.
Tamam.
Seko'yla devam <laughs>
<laughs> İkimizin de lütfen kanallarına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bay bay.